Umang, annem davet edeceği insanları aramak için şimdi masaya oturdu. Şimdi beni çok iyi dinle. Şimdi cep telefonumu onun yakınına bırakacağım. Sen de tam 5 dakika sonra telefon et. Telefonda sana söylediklerimi aynen tekrar et.
Tamam.
Anne, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. Arka bahçede biraz dolaşıp hava alacağım. Olur mu?
Bugüne dek yanlış işler yaparken bana hiç sordun mu? Şimdi izin alma oyunu mu oynuyorsun? Git.
Annem telefonu açtığında tüm gerçekler açığa çıkacak.
Bende Naina'nın numarası yok. Buraya da baktım ama bulamadım. Tabii ya. Eski telefon defterimde olmalı. Birine getirmesini söyleyeyim. En iyisi gidip kendim alayım.
Bu kimin telefonu? Bu Kinjal'in telefonu. Umang.
Kinjal, bu mümkün değil. Çocuğuma Eleş'in soyadını veremem ben. Asla olmaz. Kinjal, bunu herkese söylemelisin. O çocuk Eleş'in değil, benim çocuğum, Umang'ın. Alo? Kinjal, beni dinliyor musun? Alo? Alo?
Vay canına. Kinjal, vay canına. Gelmiş geçmiş tüm rekorları kırdın. Aslında uzun zamandan beri sevgilin olduğunu biliyorduk. Ama bunu sevgilinden hamile olduğunu ve yakında anne olacağını bilmiyorduk. Uf. <laughs> Anneme bir an önce müthiş haberi vermeliyim. <laughs>
Nihayet Naina'nın numarasını buldum. Evet. Alo. Merhaba Naina, benim canım Kokila.
Buradan nasıl çıkacağım?
Aha, evet doğru. Bana kızmanı çok iyi anlıyorum. Ama ne yapabilirim? Yeni telefon rehberimde numaranı aradım durdum. Sonunda eski rehberimde buldum. Problem değil Naina. Yarınki kınaya katılamayacaksan bu mühim değil ama düğüne gelmelisin. Şimdi kapatmam gerekiyor. Evet, sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. Ah! Aman tanrım!
Yenge? Sen...
Raşi, kızım, sen? Bak sen, şimdi de masa altlarına girip gizlice başkalarını mı dinliyorsun? Modi ailesinin gelini olarak böyle şeyler yapmaya hiç utanmıyor musun?
Hayır yenge, yanlış anladın.
Öyleyse masanın altında ne işin vardı?
Küpelerimden biri yere düştü. Ben de onu arıyordum.
Kulağına tak.
Tamam.
Bugünkü haberler müthiş. Bugün Modi ailesinin büyük evinde biricik kızları yüzünden büyük fırtına kopacak. Tüm Rajkot çalkalanacak. Bu haber annemin yeni planlar yapmasını sağlayacak. Her şey duyulduğu zaman insanlar büyük bir şok yaşayacak.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Tanrım. Annemin telefonu neden kapalı?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Aradığınız numaraya şu anda...
Of! Gerçekten müthiş bir haber. Ama annemin telefonu nedense kapalı. Eski alışkanlığı. Telefonunu şarj etmemiştir.
Ah, ah Rashi, iyi ki geldin kızım. Yarınki kına için bir sürü hazırlık yapmamız gerekiyor. Yardım et. Bunları hemen Gopi'ye ver. Ona şunu söyle. Bunlar yarınki kınada yere konacak şiltelerin üstünü örtmek için kullanılacak. Tamam mı? İşte dikkat et.
Tanrım. Annemin evini özledim. En azından yarım gün çalışmam gerekmedi. Ama şimdi gidemem. Eve yeni geldim ve gelir gelmez işleri yığdılar. Of! İyisi mi şöyle yapayım. Anneme sesli mesaj bırakayım. Telefonunu açar açmaz beni arasın. Eğer bu müthiş haberi uzun süre kendime saklarsam hastalanıp yatağa düşerim.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Bu şilteleri depodan getirdik efendim. Nereye koyalım?
Evet, oraya bırakın.
Tamam.
Mani, seni sersem hemen buraya gel.
Evet hanımefendi.
Sana kına için depodan şilte getireceklerini söylemiştim, öyle değil mi?
Evet.
Şilteler şimdi geldi. Onları nereye koyacaklarını söyle, yanlış yere koymasınlar. Ayrıca yarın sabah Gopi ile birlikte şilteleri güzelce salona yerleştirin.
Tamam.
Söylesene, mutfağı temizledin mi acaba?
Hayır hanımefendi.
Temizlemedin mi? Sen mutfağı temizlemediğine göre şu anda hiçbir şey pişiremeyiz. Yani misafirlerimiz geldiğinde çay bile içemeyecekler. İstediğin bu değil mi? Misafirler buraya gelmesin ve sana fazladan... Yeter. Bizi utandırmayan bir tek bu kalmıştı. O da oluversin. Bırakalım bunu bütün Rakot bilsin.
Sanırım annem her şeyi öğrendi.
Sen neden hala burada duruyorsun Mani? Dur biraz. Gopi'ye şiltelerin geldiğini söylemeyi unutma. Git hadi.
Anne.
Kendini iyi hissetmiyordun değil mi? Dolaşıp geldin. Şimdi daha iyi misin?
Evet anne.
Kokila? Kinjal'in hangi arkadaşlarını düğüne davet edeceğimizi söylemedin. Ben de gelip sana hemen... Bak sen, işte burada. Söyle tatlım, düğüne hangi arkadaşlarını davet edelim? İsimlerini söyle, not alayım.
Hiçbirini.
Kokila, Kinjal'in arkadaşlarını...
Sana söyledim ya Hetal. Hiçbirini davet etmeyeceğiz. Birincisi, Kinjal'ın o kadar yakın bir arkadaşı yok Hetal. Arkadaşım dedikleri ise arkadaşı olmaya layık değiller. Arkadaşım dedikleri...
Kokila, sen nasıl istersen. Diğer işlerle ilgileneyim.
Sanırım annem Umang'ın telefondaki sözlerini duydu. Bu yüzden olabildiğince az insan çağırmak istiyor.
Buraya gel. Buraya gel Kinjal. Gözlerimin içine bak. Arkadaşlarını davet etmene engel oldum. Çünkü şimdi arkadaş dediğin o insanların ne mal olduklarını biliyorum. Doğru ve yanlışı ayırt edemeyen tipler. Sen de onlara uydun ve sonunda evlenmeden önce o ahlaksızlığı yaptın. Bunu nasıl yaptığını hala aklım almıyor Kinjal. Benim kızım olarak evlenmeden önce Tanrım, seni ne kızım olduğun için tebrik edeceğim, ne de kızım olduğun için dua edeceğim. Eleş ve onun çocuğu için, onlar için dua edeceğim.
Öyleyse annem hala bilmiyor. Bu bebeğin... Ama Umang telefon etmedi mi? Yoksa...
Umang beni aramış. Hem çağrısına yanıt verilmiş. Ama çağrısına annem cevap vermediyse kim cevap vermiş olabilir?
Mani, yengem çarşafları şiltelerin üstüne yaymamızı söyledi. Onları aşağı getir ve koridora koy lütfen.
Kına için değil mi?
Evet, ben de diğerlerini toplayıp gelirim.
Tamam.
Hayır dedim. Akriti grubuyla konuştum. Tamam. Bu işi sana bırakıyorum. İster Akriti'yi, ister başka grubu kirala ama bu akşama dek bu müzik işi halledilsin istiyorum. Evet. Modi Bavan. Teşekkür ederim.
Umang'a bir kez daha başarısız olduğumu nasıl söyleyeceğim? Annem ona söylemek istediğim şeyi hala öğrenebilmiş değil. Umang bunu duyunca yine kızacak. Ayrıca annem durumu öğreneceğinden bugün seninle konuşmam mümkün değil demiştim. Ama onu bir an önce aramam gerek. Ona planın başarısız olduğunu söylemeliyim.
Alo? Kinjal, senin aramanı bekleyip durdum. Ama beni aramadın. Söylesene Kinjal, planımız işe yaradı mı? Annen çağrıma nasıl tepki verdi?
Hayır Umang. Annem hala hiçbir şey bilmiyor.
Ne? Ne diyorsun? Seni telefonla aradım. Telefonda her şeyi söyledim. Planladığımız gibi.
Biliyorum Umang. Aslına bakarsan bu yüzden korkuyorum.
Yani telefonu bir başkası açtı. Telefonu nereye koymuştun? Bu önemli bir çağrıydı. Çok dikkatsiz davranmışsın. Bunu nasıl yapabildin? Nasıl? Ah tanrım. Telefonu sizden biri cevapladı. Birisi bizimle ilgili gerçeği öğrendi artık. Peki şimdi ne olacak?
Evet Umang. Ben de bunu düşünüyorum. Şimdi ne olacak?
En iyisi sen düşünme. Düşünecek olan benim. Sadece ben düşüneceğim.
Tamam Umang. İnan çok üzgünüm.
Tamam tamam. Kafana takma. Seni sonra arayacağım.
Yüce Tanrım. Telefonu kim açtı ki?
Ne oldu Kinjal? Kiminle konuşuyordun? Kendi kendine mi? Bu olmaz. Dinle. Bunu yapma. Çok yakında evleneceksin canım. El alem sana ne der? Baksanıza kızcağıza ne olmuş diyecekler. Evet elbette. Senin çok cesur bir kız olduğunu biliyorum. Bunları umursamazsın sen. Ama yine de endişelenme lütfen. Tüm dikkatini, tüm zamanını bu evlilik olayına ver. Ne de olsa hayatın söz konusu. Dinle. Sağlığına da dikkat etmelisin canım.
Sen yine ne saçmalıyorsun?
Hayır, hayır. Bir şey demiyorum. Ben sadece sağlığına dikkat et diyorum. Dinle. Önemsiz bir yiyecek zehirlenmesi bile hayatını alt üst edebilir canım.
Sanırım telefonumu o açtı. Ama telefonumu o açsaydı o zaman anneme mutlaka her şeyi anlatırdı.
Anne? Alo? Ne oldu anne? Dünden beri sürekli seni arayıp duruyordum. Telefonun kapalı olduğu için de sana ulaşamadım.
Ne diyeyim kızım? Birincisi telefonumun şarjı bitti. İkincisi fatura ödenmediğinden kapandı.
Anne, telefon bataryan ve faturan yüzünden Modi ailesindeki en büyük skandalı sana söyleme fırsatını bir türlü bulamadım.
Ne? Ne dedi? Çabuk söyle. Öğrenmek için sabırsızlanıyorum kızım.
Anne, Kinjal'in bu aşk hikayesinde yeni bir gelişme var.
Ne diyorsun sen? Hadi söyle, ukalalık etme. Hemen anlat bana.
Anne, şimdi beni iyi dinle. Asıl bombayı Kinjal patlattı.
Ne?
Biliyor musun? Kinjal'in karnındaki bebek aslında Umang'ın.
Aman Tanrım.
Evet anne. Bana sorarsan bunu o suratsız kadın da biliyor. Bu yüzden kızını alelacele evlendirmek istiyor.
Yani kızım, Umang'ın çocuğuna hamile ve İleş'le mi evlenecek? Ah yüce Tanrım. Bu çok büyük bir günah. Bunu hiç aklım almıyor. Kokila Parak Modi, aile değerlerinden övgüyle ve gururla söz eden o kadın kızının bu büyük günahını gizleyecek mi yani şimdi?
Evet anne. Aslında buna ben de çok kızdım. Biri bir hata yapıyor, diğeri de bunu gizliyor. İğrenç. Anne, içimden bir ses bu haberi evde kim var kim yoksa haber ver diyor.
Sus! Aptalca davranarak oynadığımız oyunu mahvetme sakın. Belki de o suratsız kadın bunu bilmiyordur. Belki de onu Umang'ın değil, Eleş'in bebeği sanıyordur. Belki bu yüzden kızını çabucak evlendirmek istiyor. Ama o suratsız kadın gerçeği öğrendiğinde şaşkınlıktan dilini yutacak kızım. Elimizde mükemmel bir koz var. Kızının bebeği Eleş'ten değil, Umang denen aşığından. Bu kozumuzu doğru bir zamanda kullanmak zorundayız. Şimdi bunu herkese söylemenin bize hiçbir faydası yok. Bazen mutlak zafer için yavaş hareket etmen gerekir canım. Böyle bir haberi şimdi kullanıp elimizdeki muhteşem kozu harcamamız hiç doğru olmaz. Bu yüzden doğru zamanı beklemeliyiz. Bu akşam kına var değil mi? Ev kalabalık olacak. Bekle ve gör. Sadece o kadını değil, tüm Modi ailesini parmaklarımızda öyle oynatacağız ki Mehta ailesi olanlar karşısında küçük dilini yutacak. Mehta ailesi ellerine bulaşan bu kiri hemen temizlemek isteyecek. Düğün öncesiymiş diye herkes kınaya gelmiş diye düşünmeyecek. Bu evliliği hemen iptal edecek. Arkalarına bile bakmadan çekip gidecekler. O zaman bütün dünya Modi ailesine gülecek. Bir daha insan içine çıkamayacaklar.
O zaman hiç kimse onlara saygı duymayacak. Böyle bir kız yetiştirdiği için Kokila'yla herkes alay edecek. O suratsız kadın gözünü bile kırpmadan anahtarları benim kızımdan aldı. Beni ve kızımı herkesin önünde küçük düşürmekten mutluluk duydu. Bekle ve gör. O suratsız kadının herkese rezil olmasını sağlayacağım. Kızım, şimdi kapatıyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Mani, bunu koltuğun üstüne yayacağız. Orada duracak. Gopi kızım, bütün şilteleri ve yastıkları bir daire şeklinde yerleştir.
Evet, helva
Tamam.
Evet, bunların hepsini topla.
yapılacak, sütlaç pişecek, şerbetler hazırlanacak ve sütlü tatlı.
Hiçbir şey kalmasın.
Hepsi bu kadar.
Bu Rashi neden anneme her şeyi anlatmıyor? Belki de Rashi hiçbir şey bilmiyor. Öyleyse telefonu kim açtı? Bilerek bana doğru bakmıyor. Ama telefonu Rashi açmadıysa o zaman kim açtı? Gerçeği öğrenen her kimse neden şimdiye dek anneme söylemedi? Bunu anneme kimse söylemiyorsa o zaman ben söylemenin bir yolunu bulmalıyım.
Sen devam et, hemen dönerim.
Tamam.
Kinjal, sen hala hazırlanmadın mı? Saat 5 oldu. 1,5 saat sonra insanlar gelmeye başlayacak. Hadi gidip hazırlan.
Tamam anne.
Hetal canım, hazırlıklara son bir kez göz atalım.
Evet. Evet, tamam. Sen de çarşafların gelip gelmediğine bak, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.